Kahraman seçiyor.
Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte Harley gameplay videosuyla karşınızdayım. Eğer bu bir tarz hoşlan, hoşunuza gidiyorsa lütfen like ve yorumlarınızı ve hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi daha lafı fazla uzatmadan hemen maçımıza başlayalım.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it.
Şimdi genel olarak çarşamba gününden hepinize selamlar, sevgiler. Bakalım bu iki artı bir sistemi eğer, yani üç artı bir sistemi pardon, hoşunuza gittiyse bu hafta boyunca bana bunları bir geri bildirim olarak videoların altında paylaşmanız lazım. Gündelik olarak normalde kendimi stratejik olarak şöyle söyleyeyim sizlere. Bazı hero'lara da e, fırsat tanımaya çalışıyorum şu anlık. Birkaç tanesinde elimi ısındırdım fakat salmıyorlar e, koridorumu. Dolaşım olarak değil tabii ki. Şöyle baktığım zaman bu maç için yaklaşık üç tane mage var. E, bunlar kolay kolay teklenir. Ama direct için söyleyemem. Zaten tankımı her saldığım zaman tankım Allahu Ekber dağlarına gidiyor sürekli. Yani hiç alakası bile olmayacak durumlarda. Bana diyorlar ki tankla alakam falan yok diye ama e, düşünün ki benim tankla alakam olmasa o kadar maçımı rahat bir şekilde bir de o kadar kişinin üzerine sayarsak like'lardan dolayı beğenmezlerdi benim maçı performansımı.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve milyonlar doldu.
Sadece planıma sadık kal.
Bazıları var ki sen bilmiyorsun. Bilmediğim için zaten ben hep M V P oluyorum. Büyük ihtimal bakalım bu dolaşımcı ne yapacak? Bu dolaşımcından pek bir şey beklemiyorum gerçi. Bir bakalım.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Buradan kırmızıya aldık almasına. Evet, çaldırdım. Güzel.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Yani Gord bile buraya kadar gelebiliyorsa rahat rahat. Yetişemedim oraya. Neyse.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Hemen şu rakibi susturalım biz. Anlaşıldı ki harika oyun ata ata sinir bozucu davranış sergileyecekler. Uğraşamayacağım hiç.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Ne hoşlarına gidiyorsa artık.
İlk kan.
Ya da öleceğinden belliydi bir dakika içerisinde.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Ona diyeceğim bir şey yok maalesef.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle ilk killimizi alalım biz. Evet, Valete ölmüş. Niye öldü onu ben de bilmiyorum.
Hey, yakala!
Sen de bir öl bakalım.
Bir düşmanı katlettin.
Öyle gank gelmek olmaz. Başından sonuna kadar gelmen lazım.
Buraya gelene kadar kesebilirler mi yoksa ben mi kesmem gerekecek bilmiyorum.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Vurmasanız. Vurma diyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ben kaçıyorum, bunlar. Oo, oo.
Düşman ikide iki attı.
Kesemeyecek. Demiştim.
Takım arkadaşın katledildi.
Demiştim. Her zaman da demeye devam edeceğim.
Sadece planıma sadık kal.
Türkiye'den bir cacık olmayacak.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Of. Kaç kişi geliyor?
Bir kart seç.
Kaç.
Herhangi bir kart.
Takım arkadaşın katledildi.
Diyeceğim hiçbir şey yok maalesef.
Takım arkadaşın katledildi.
Çöp olduklarını zaten otomatik olarak algılıyorum yani.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Benim takımımın ne kadar berbat olacaklarıyla ilgili. Ben varsayımlarda bulunmak istemiyorum. Salak olduklarını otomatik olarak algılıyorum zaten. Bizim milletin içerisinde sadece minyon al kafasında oldukları için benim de diyeceğim pek bir şey yok bu durumda.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Şapkam yokmuş.
Dünyanın en iyi büyücü...
Düşman seri katile bağladı.
Tankın önden girmesi gerekirken tank benden hamle bekliyor.
Düşman seri katile bağladı.
Ya klasik çöpler ya. Değil vale bu oynamayan satayım. Eğer Nana bile oynamayı biliyorsa ben götümü açıp siktireceğim. O derece diyorum. O kadar berbatlar çünkü. Ay ay ay. Yazık bu millete.
Düşman seri katile bağladı.
Yazık bu insancıklara.
Kahramanlar... Hey! Yakala!
Seni öyle keseyim de. Niye ölmedi bu çocuk? Bakayım nesi var. Ne? Bariyeri de yoktu o çocuğun.
Sadece planıma sadık kal.
İlginç demekten başka bir şey kalmıyor aklımda. Tesadüfler hep bizi bulur çünkü.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Solo zaten tank kasacak, ona şüphemiz yok.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Bakın tank kasıyor zaten.
Düzen budur.
Parlayan asa.
Düşman kana doymuyor. Düşman ikide iki attı.
Tamam sen öldün koçum.
Buraya kadar. Toplan.
Tankım ne kadar iyi gidiyor? Berbat gidiyor. dört tane A P, bir tane A D var. Adam A D direnci kasıyor. Muazzam bir zeka.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Düşman ezip geçiyor.
Yetişemedim. Çünkü adamın arkasına iki kişi ya da üç kişi geliyor.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Evet. Kaçmamın da imkanı yok tabii ki de.
Kana doymuyor.
Tank bir sike yararsa, ki yaradığı da yok, sur işaretimizi verebiliriz.
Aman vermiyor. Hallederiz. Sadece geri
Bu kadar yani. Vermemelerini de çok normal anlıyorum. Çünkü Türk milleti sikilmeyi sevdiği için doğal olarak vermemelerini de çok olağan bir şekilde karşılayabiliyorum yani. Çok bir şey dememe gerek yok.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
dört kill var, dördü de bende amına koyayım. Ah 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 ah. Türkiye, Türkiye. Lanet bir ülke.
Sadece planıma sadık kal.
Şunu.
Kuleniz saldırı altında. Düşman destan yazıyor. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman kaplumbağayı katletti. Katledildi.
Zaten belli anasını satayım.
Seni çok özledim Leslie.
Sadece ben kill alabiliyorum, o sıkıntı.
Kuleniz yıkıldı.
Bunlar takım değil, bunlar daha on yaşında çocuklarımız, genç delikanlılarımız.
Kuleniz yıkıldı.
sıfır dört, sıfır beş, sıfır üç, sıfır beş, işte bunlar benim takım arkadaşı diye atılan oyuncular. Mobile Legends'ı buradan çok güzel bir şekilde analarını, avratlarını, peygamberlerini, inandıkları inancı, soylarını, soplarını sikeyim
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Kuleniz saldırı altında.
derken de dalga geçmiyorum, şaka yapmıyorum.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Bazıları şaka yaptığımı falan zannediyorlar. Şaka değil arkadaşım.
En iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Toplan.
Seni de bir susturalım koçum.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza yakala.
Misket kadar zekan var, konuşma bari. Öldün zaten.
Bir düşmanı katlettin.
Bir tek benim kill almam kadar saçma bir şey yok şu oyunda. Öldün zaten sen de.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Buraya kadar.
Düzen budur.
Saldır!
Acaba şunu alsam daha mı karlı diyeceğim. Evet, bunu alsam daha iyi. Gökkıran alacağız.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Hey, yakala!
Takım arkadaşın katledildi.
Öldü çocuk.
Bir düşmanı katlettin.
Ne kadar güzel değil mi? Takımımın bir tane bile kill alamaması kadar. dokuz dakikada.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Kuleniz saldırı altında.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Hey, yakala!
Takım arkadaşın katledildi.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Düşman katledildi.
Götüne sokmaya alıyor herhalde kırmızıyı. Büyük ihtimal, başka bir açıklaması yok çünkü.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Kuleniz saldırı altında.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
O kadar net gitmem ben, merak etme. Ve takımımı, asıl sıkıntı olan kısım ne biliyor musunuz mu?
Takımın bir kule yıktı.
Takımımın bir tane bile kill alamıyor. Ben varken, ben yokken hiçbirini yapamıyorlar. Sorun orada.
Kuleniz saldırı altında.
Vale'ye bir bakalım mı? sıfır beş. Muazzam bir zeka. Her yerde tuzak.
Hey, yakala!
Takım arkadaşın katledildi.
Adam A P direnci mi kazıyor? Ne yapıyor? Vurduğumda hiçbir işe yaramıyor ona artık. Evet, gene yedik.
Sadece planıma sadık kal.
Buraya kadar.
Direct bana doğru geliyor.
Kuleniz saldırı altında.
Bakayım Minotaur'um kaç? sıfır yedi, sıfır sekiz oldu.
Düşman ikide iki attı. Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Salak.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak sadece salak diyebiliyorum ben bu insanlara. Salak, salak, salak ve salak diyebiliyorum. Şu genç delikanlı insanlarımızı, yani on beş yaşında, on dört yaşındaki çocuklarımızı şu oyundan uzak tutun lütfen.
Takımın bir kule saldırı altında.
Tutmazsanız ailevi değerlerinize çok güzel sövebilirim Moonton. Yani ne isterseniz böyle, ben de istemediğiniz kadar küfür var.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Yazarak değil, bunu dile de getirebiliyorum ben.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu göster.
Vakti geldi.
İşin sıkıntılı kısmı takımı böyle atması hala kule altına geçmiyor bu arada.
Kuleniz saldırı altında. Düşman lordu katletti.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Çocuk seviyor herhalde. Hasar yemeyi seviyor. Şu dakikaya kadar kullanamamış. Biz mi kullandıralım?
Yakala.
Atıyorum da kime? Ya bunu bak şu dizilimi üç tane mageyi herhangi bir Yüce Mistik Ligi'nde yapsınlar.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Üst kuleniz saldırı altında.
Saniyesinde yok olurlar bak. üç dakikada. Bizimkiler onu bile değerlendirmiyor. Düşün yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Minotaur onuncu ölümünü birazdan gerçekleştirir.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman kendini aştı.
Takımım çok güzel dağılıyor. Ölebiliyor yani. Yani ben götümü bile yırtsam aşırı berbat olduklarını görebiliyorsunuz. Yani benim anlatacağım bir şey yok.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Geri zekalılar ve aptallar.
Düzen budur.
Üst kuleniz saldırı altında.
Beyinsizlikler, orospu çocukları, geri zekalılar. Her türlü küfre müsaitler.
Sadece planıma sadık kal.
Bekle gelirsin ultiyle içeri.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman ezip geçiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Yakala.
Bir düşmanı katlettin.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Üstünüz saldırı altında.
Takımımdan hiç hayır bile beklemiyorum.
Düşman aman vermiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Bunların artık e, Müslüman olup olmadığı da beni ilgilendirmiyor şahsen. Bunlar büyük ihtimal Müslüman da değil, Hristiyan da olabilir. Bu kadar zekasız orospu çocukları ancak zaten şeyden çıkar.
Yakala.
Bir düşmanı katlettin.
Kürt milletinden çıkar.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Her yerde tuzak var.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Ha! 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 Şşt! Sadece planıma sadık kal.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Düşman destan yazıyor.
Yakala!
Buraya kadar.
Zaten yemediğim bir şey kalmadı beyler.
Katledildi.
Çok özledim Leslie.
Takımımdan cacık beklemiyorum.
Düşman ikide iki attı.
Bak cacık. Cacık beklemiyorum.
Düşman üçte üç attı. Bir kule yıktı.
bir sekiz, iki on, sıfır on bir, iki beş. Çöp yani. Trafik lambası gibi amına kodumun takımı. Ne kadar iş yapsanız da takım çöp atmayı seviyor oyun.
Üstünüz saldırı altında.
Aşırı çöpler. Ben o kadarını bilebilirim. Çöp. Yok yani arkadaşlar, ben video atma isteğim var. Video atma isteğimi de böyle sikebilen takımlar atabiliyor Moonton. Ya süper. Şaşırmayacağım zaten. Hiçbir zaman şaşırmıyorum. Moonton bir gün şaşırtacak ama ben o zaman büyük ihtimal altmış yaşında, elli beş yaşında bir insan olacağım. Pek de bir manası kalmayacak artık. sıfır on bir, bir sekiz, iki beş, iki on. Yani ben bu maçı niye paylaştım? Şu şekilde. Eşleştirmeyi sadece göz boyamak için, yani hatta size şeyi de paylaşayım. Ee, Moonton'un paylaştığı bu eşleştirmeyi düzeltiyoruz kafasında olan bu soruyu düzeltmeyecekler arkadaşlar. Çünkü düzeltirlerse oyuncu kaybı olur. Oyuncu kaybı olur. Derler ki en alttaki ligdeki oyuncular misal ki böyle gelirler, derler ki be, e, biz oyunu kazanamıyoruz, biz oyunu siliyoruz. Biz oyun bize salak atıyorsunuz, salak atıyorsunuz, salaklarla salaklarla eşleşiyoruz gibi vaatte konuşacaklar. Oyunu silecekler. E, gene oyuncu kaybedecekler. Yani sadece sizlerin gözünü boyamak için uydurulmuş bir cümleden ibaret o. Kesinlikle inanmayın, ibadet etmeyin. Yalan bir haber, haberiniz olsun. Yoksa bu kadar geri zekalı bir takım kırk yıl arasan bulamaz. kırk yıl arasan. Ben şimdi bu arkadaşları bak şöyle raporlayacağım ve oyuncu öyle bir ceza yapmamış diyecek. Çünkü bu işlemi bir saat içerisinde cevaplayacağız dedikleri bir saat içerisinde oyuncuda herhangi bir anormallik bulunmadı. Doğru. Zaten oyunda da sıfır on bir gidip sıfır on gidip bronz alıp herhangi bir şey olmadı demesi gerekiyor oyunun zaten. Şunu da raporluyoruz. Ardındansa şu arkadaşımızı da aynı şekilde raporluyoruz. Bu da bir saat içerisinde. Bu zaten oyunla hiç alakası yok bu çocuğun. Gördüğünüz gibi hiçbiri ceza yemedi.
Son olarak da o kadar dolaşım gideceğim diye gösterdi ya maksat seçim ekranında. Çocuk peki oynamasını biliyor mu diye soracaksınız. Ben size şöyle söyleyeyim. Çevrim dışı kalan oyuncular genellikle oyundan sonra hiç alakası yok. Gördüğünüz gibi. Çöp ve çöp layık. Bu kadar. Bak. Basıyorum. Çöp. Gördün mü? Çöp. Oyun çöpleri atmaya inatçı yani. Maalesef ki inatçı. Gördüğünüz gibi. Başka hiçbir şey dememe gerek yok. Ah, oynama hevesimi kaçıran Moonton'a buradan çok teşekkür ediyoruz. Buradan Moonton'a Allah bin belanı versin diyoruz. Moonton'un eşleştirme sisteminde oturan yapay zekayı çalıştırdığınız, en düşük sistemden maaşınız kesilmesin diye çalıştırdığınız programlamayı paradan kaşındığınız o sistemin yazılımında çalıştıran insanlarınızın da götünü sikim diyoruz ve videoyu burada sonlandırıyoruz. Daha da anlatacağımız bir şey yok. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.